Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda İş Bankası E F T havale limit arttırma nasıl yapılır? İş Bankası para gönderme limiti arttırma işlemini anlatacağız. E F T'nin açılımı elektronik fon transferi olup yurt içindeki bankalar arasında gerçekleştirilen T L para transferlerine verilen genel isimdir. Bir bankanın kendi şubeleri ve hesaplar arasında gerçekleştirilen para transferine ise havale adı verilmektedir. İş Bankası mobil uygulamamıza giriş yaptık. Para transferi limitimizi arttıracağız. Uygulamada en altta üç çizgi görseline tıklıyoruz. Açılan sayfada aşağı doğru geliyoruz. Profil ve ayarlar sekmesi. Daha sonra güvenlik ayarlarım. Para aktarma limitleri tıklıyoruz. Günlük toplam havale limitimiz on bin T L. Günlük toplam E F T limitimiz ise yirmi bin T L. Karşı tarafa para gönderirken yirmi bin T L'nin üstünde para transferi yapamıyorduk. Güncelleyeceğiz. Günlük toplam havale limitinizi en fazla bir milyon T L, E F T limitinizi ise en fazla bir milyon T L olarak belirleyebilirsiniz. Bu tutarı aşan talepleriniz için şubenize başvurabilirsiniz. Günlük toplam havale limitimizi biz beş yüz bin olarak giriyoruz. Ve E F T limitimizi ise iki yüz elli bin olarak girdik. bir milyon T L'ye kadar aktarabiliyorsunuz. Sizde ne kadar çıkarsa. Ve devam seçeneği. İşlem limiti, günlük havale limiti, günlük E F T limiti onayla. Telefonumuza S M S geliyor. İşlemimiz tamamlandı. Para aktarma limitimiz güncellendi. Bu şekilde arkadaşlar para gönderme limitlerinizi güncelleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.